Zafer Arapkirli, hiç mi utanmadın Cuma? Memleket neredeyse bir haftadır müthiş bir skandalla sarsılıyor. Yandaş ve pespaye içerikli yayın yapan kanallardan birinde duyduk olayı. Kategori olarak kadın programları olarak adlandırılan ve ne kadarı doğru ne kadarı kurgu olduğunu bilemediğimiz skandal olaylara ve kişilerin anlatımları ile kavgalarına yer verilen bu realite programında yirmi bir yaşındaki genç bir adamın genç nişanlısını bırakıp kırk yedi yaşındaki kaynanasına yürüdüğü ve hatta hamile bıraktığı ortaya çıkmış. Programın sunucusu ve bu tür programların simge ismi Esra Erol, öfkeyle soruyor genç adama. Hiç mi utanmadın Cuma? Hızını alamayıp kalkıp suratına tükürmesine ramak kalmış adeta. Şöyle bir düşündüm. Her gün kim bilir kaç kez aynı duygularla yerimizden fırlayıp birilerinin suratına tükürmek geçmiyor mu içimizden? Hiç mi utanmıyorsunuz ulan diye bas bas bağırarak. Mesela on üç on dört yaşında çocukların ölümle burun buruna çalıştırılmasına ve hatta sıkça cenazelerinin kaldırılmasına yol açan vicdansız sömürgenlerin, üç gün sonra on üç on dört yaşında çocukların sokaktaki yürüyüşte, mitingde ne işleri var diye ahlaksızca çemkirmeleri karşısında. Mesela öğretmenlerine sahip çıkmak üzere sokağa çıkmış ya da okul bahçesinde direnen öğrenciyi, böyle güzel okulda okutuyoruz seni, nankörlük etmeye utanmıyor musun diyebilecek kadar alçalan, daha da ileriye giderek anasını babasını telefonla arayıp eyleme katılmasın, bak yakarız çocuğunu vicdansızlığına imza atanlar karşısında. Mesela daha ana kuzusu sayılabilecek yaşta üniversiteye yolladığımız ve okuyup bu ülkeye hizmet etme derdindeyken bir yandan da memleketin haksızlıklarına, hukuksuzluklarına karşı çıktıkları için sokaklarda tekmelenen, yaralanan, gözaltında soyulup cinsel tacize uğrayan, tutuklanan genç kadın ve erkeklerin gördüğü muamele karşısında. Mesela insanların yıllarca öğrenim görüp aldıkları diplomaları aradan otuz sene geçtikten sonra sırf siyasi bir hırs ve intikam uğruna yandaş üç beş öğretim üyesine oylama yaptırıp iptal ettim, geçersizdir, aday olamazsın demeye utanmayanlar karşısında. Mesela sandıkta kazanamadığı makamları darbe yaparak cebren ve hileyle, elindeki yargı gücüne başvurarak gasp edenler, sonra da üç beş odun kiralayıp, iplikçi kadın dedikodusu misali üfürükten ifadelerle itibar suikastları yapıp hapiste çürütmeye çalışanlar karşısında. Mesela altı Şubat depreminde evleri barkları yıkılmış, dertlerine henüz derman bulunamamış, aç ve açıkta yaşamaya çalışan insanların bağlarını bahçelerini gasp etmek üzere bir çökme harekatına imza atarak, direnmelerine karşı polis ve jandarma marifetiyle yerlerde sürüklenen itip kakanlar karşısında.
Mesela neredeyse her geçen dakika bir başka haksızlık ve hukuksuzluğa imza atarak memleketin zaten tarumar olmuş ekonomisine iyice darbe vuracak şekilde zar zor toplanabilmiş elli milyara yakın döviz rezervlerini birkaç hafta içinde yakıp sorulunca da bugünler için topladık zaten pişkinliğine başvuranlar karşısında. Mesela anayasanın seksen üçüncü ve yüz elli üçüncü maddelerinin çok açık hükümlerine rağmen bu ülkenin hukuk abidelerinden biri Hatay Milletvekili Avukat Şerafettin Can Atalay'ın milletvekili sıfatını kabul etmeye yanaşmayan, bu konudaki Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayı reddeden Demirtaş, Yüksekdağ ve Kavala'yı hala zindanda tutup Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını yok sayan hukuk tanımazlar karşısında. Mesela kendi devri iktidarlarında yerel yönetimlerin kaynaklarını, yani halkın parasını çalıp ceplerini doldurduklarına dair iddiaları, yüz milyonlarca dolarlık dinozorlu minozorlu, akbilli makbilli soygunları görmezden gelip sümen altı edip muhalif partinin belediyelerinde beş liralık on liralık söylentilerin üzerine memleketi soymuşlar diye gitme iki yüzlülüğünü gösterenler karşısında. Mesela daha üç vakit önce terörist, bebek katili, iblis, İmralı canisi diye ağız dolusu küfür ettiği insana, bugün neredeyse vizyon sahibi Sayın Kurucu Önder deme noktasına hiçbir öz eleştiri yapmadan gelip hızını alamayıp daha dün ona buna demleniyorsunuz siz de teröristsiniz deyip bugün dem selfileri çektirebilen pişkinlikler karşısında. Mesela halkın on binlerce lirasını sadece bir saniye içinde saray binası içinde tüketip aynı halka emekli aylığı ve ikramiyesi ödemeye gelince, okulların tuvaletlerini temizlemeye gelince, okullarda çocukların kursağına bir lokma ekmek, bir adet meyve vermeye gelince para yok deme aymazlığını sergileyenler karşısında. Mesela kamu hastanelerinde on milyonlarca insan perişan biçimde muayene ve tedavi kuyruğu beklerken, o insanların vergileriyle özel hastane patronlarını besleyen ve semirten, bebelerin yaşamlarını koruyacak aşıları temin edip uygulatmayan, emekliden bile üç kuruş daha fazla ilaç parası katkı payı almaya uğraşan ama bunları bırakıp normal doğum nasıl olmalıdır vaazlarını futbol sahalarına taşıyan çapsızlar karşısında. Mesela on yıllar boyu bu ülke halkına hamaset nutukları attıktan sonra ne Kıbrıs davasında ne Filistin meselesinde ne sayısız milli politikalarda sözlerinin arkasında durup bugün her konuda kendisiyle çeliştiği halde bugün emperyalistler ve işbirlikçileri karşısında dut yemiş bülbüle dönebilenler karşısında. Bunlar ve niceleri geliyor aklıma. Bir dakikalığına Esra Erol'dan rol çalıp avaz avaz bağırmak istiyorum.